Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncularımızdan yeni haber ve bilgileri iletmeye devam ediyorum. Sizlere de ilettiğimiz gibi ünlü oyuncu Melisa Aslı Pamuk Paris'te evlendi. Yusuf Yazıcı ile evlenen Melisa Aslı Pamuk'tan muhteşem gezinti görüntüleri geldi. Paris'te evlenmiştiler. Melisa Aslı Pamuk eşi Yusuf Yazıcı'nın memleketi Trabzon Çaykara'ya gitti. Yeni evli çiftin doğal halleri sosyal medyada beğeni topladı. Güzel oyuncuya tam bir Trabzon gelini oldu yorumları yapıldı. Sevilen oyuncumuzdan birbirinden güzel kareleri sizler için paylaşıyorum. Trabzon'a Yusuf Yazıcı'nın ninesini ziyarete giden çiftimizden muhteşem görüntüleri paylaşıyorum. Sizler de Melisa Aslı Pamuk ve eşi Yusuf Yazıcı'dan yeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.